Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte yapacağız. Bugün e, kafa topu oynayacağız. Ama şu an yani ne yapacağımı şaşırdım. Şu an ne yapacağım hiç bilmiyorum. Yani ben bu yani ben bu neyse size göstereyim şu an ne olduğunu. Karakterime baksanıza. Fukara olduk. Gariban olduk. Bakın karakterim şu an sadece bunlar. Benim eskiden ne karakterim vardı biliyor musunuz? Bu vardı. Bak bu. Bu çok güçlü. Ama mecbur kafa topunu sildim. Niye sildim derseniz bak hep yazı çıkıyor. Ne diyor biliyor musunuz mu? Neydi lan? He, şey kafa topu devam edilemiyor. Uygulamayı kapatın, silin falan. Uygulamayı silin, çok depolama yeri kaplıyor. Silip tekrar yükleyin belki. Silip tekrar yükleyin işte dedi bana. Ve oyuna giriyorum giriyorum oyundan atıyor. Yine aynı yazıyı veriyor. Oyunu silip tekrar yüklemeli, yüklemelisiniz. Ve ben de mecburen yükledim. Yapacak bir şey yok dedim. Neyse bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız. İnşallah sarar. Ve ben ne demiştim? Bu arada şu an elmasım çok bakın. yüz yirmi bir. İşte o elmasımı ben iki bin falan yapınca şey açacağım. Paket işte. Şu şu he, bu sekiz yüzlük şeyi açacağım elmasım da olunca. O zaman yine karakter çıkar. Neyse. Şimdi hemen başlayalım. Çok boş yaptık lan. He. Şimdi başlayalım. İnşallah sarar çünkü karakterim güçsüz olunca sarmıyor. Ama inşallah sarar. Şimdi başladık. Güçsüz. Ah, bu dede kim abi? Neyse. Maç başladı be. Dur. Tamam. Ya nasıl şey yaptın sen lan? Tamam. Gol bir sıfır. Tamam ben bunu yenerim. Ben, buradan bu, ben bunu yenerim. Bunda bir şey yok. Benim karakterim şu an kuru kafa. Lan. Tamam. Ya ye ya. Yemiyor. Abi ben sana şu yedirtirim ki ya. Ay nasıl atamadım onu? Dur. Hoppa. Yes gol. dört bir. Tamam ben bu adamı yenerim. Bu adamda bir şey yok. Kalemi buzladım nedense bilmiyorum. Tamam. Önceki bölüm var ya. Dur. Bu arada ah tamam. Ya atamıyorum bir türlü. Tamam. Kardeş gelsene. Topu buz yaptım. Tamam. Topu buz yaptım. Gol yemedim o yüzden.
Hadi ya. Abi ya, abi benim proluğum nedir böyle ya? Adamın diğer karşı takımın karakteri benden daha güçlü ama onu yeniyorum. İşte bu bu da Emir Pro Emir Pro klaslığı. K Nerede lan? Heh, bu da işte Emir Pro klaslığı. Ya işte benim proluğum ne yani, benim proluğum ne? Yes, gol. Oyunu daha yeni yükledim. Ne zaman yükledim derseniz bak. Bu arada ben karakterim böyle olamaz ilk yüklediğimde. Karakter kafa topunu ben dün yükledim. Biraz elmasımı böyle yükselttim falan filan. El, elmasımı yükselttim işte, biraz çoğalttım. Ve maç da bitti. Şey yaptım işte. Önce elmaslarımı yükselttim, biraz yükselttim işte. Ondan sonra bak ben kafa topunu bugün yüklemedim, dün. Dün biraz böyle maç oynadım, karakterim işte. Şey yap falan yaptım. Ve şimdi diyeceksiniz ki lan oğlum hani dün. He, bir günde bu kadar elmasın nasıl çok falan filan demeyin. Ya da parayla mı aldın? Hayır. O da değil. Bir elmas taktiği var onunla. O elmas taktiği de şu bak. Burası hep beş elmas veriyor. beş elmas verdiği için de her gün zaten bu hep beş elmas veriyor. Öyle öyle işte. Bir de şuradan şu cebine doldur var ya. Arada orada elmas falan da veriyor öyle işte. Elmasım zaten benim iki bin olduğunda o paket açılımı gelecek kafa topunda. O videoyu beğenin yani, o video baya güzel olacak. Ama şimdi demiyorum ya tabi. O ne la bu? Tamam ben bunu yenerim, buna bir şey yok. Güçlü gözüküyor ama değil. Ben daha güçlüyüm ondan. Abi ya ben seni yenerim ki. Kale buz tamam. Hayır ya, kendi kaleme attım. Yes gol. iki bir iki bir. Görünme, görünmezlik sana ne şey, şey yapıyor hani. Güç kazandırıyor. Abi ya ya benim bu problem ne böyle üç bir. Hadi la oradan sinirlenip durma. Önce bir git öğrenmeyi de gel. Dur bak sana taktikle geleceğim. Ha, ha, ha. Abi ya basit bunlar ya. Tabii ben oyunu silmeden önce karakterler çok güçlüydü. Beni yeniyorlardı. Artık yenemiyorlar çünkü baş, yeni yüklediğim için oyunu. Ya gol ye ya sen de. Ya sinirlenme bak, bir tane şapla vururum. Sen şu an neye geliyorsun yani, ne? Gelmenin kazandırıcı. Mal arkada, arkandayım ben.
Ya vuramadım. Ah, ah, ah. Tamam, gol. Abi kolay ya. dokuz dokuz iki öndeyiz bu arada. Hadi ye. Of, yemiyor. Tamam. ona üç. He. Ağlıyor şu an adam kesin. Ya gol ye ya. Bu arada hani bizim takım vardı. Ben size hatta göstermiştim takımıma gelin diye. Ama artık takım yok yani benim. Çünkü o oyunu sildim. Sildim işte kafa topunu tekrar yüklediğim için. Şu an takım gitti. O yüzden yani şu an hiçbir türlü giremezsiniz. Çünkü ben yine takım oluşturmam lazım. Ta- Ya ağlama ya. Takım oluşturamam işte yeni. Ya sen de ye ya. Lan heh, maç bitti. Bir anda dondu sandım. Maç bitti. Aa, birinci amatör amatörde birinciymişiz lan. Amatör ligi üçte birinciymişiz. Tamam. Bu videoda da birinci sıraya düşmemiz iyi oldu. Birinci sıraya. Ya reklam gösterip durma ya. Kafa topu kafa to kafa topunda maç bittikten sonra niye reklam gösteriyorsun ki? Tabii her şey para. Para kazanıyorsunuz ya. Her şey para zaten. Ah. Bu arada taraftarımız ner neredeyse bin. Bu arada ben bir takıma katıldım. Tak ben bir takıma katıldım. Çünkü benim kendi takımım yok artık. Azgınlar diye bir takıma katıldım. Yani azgınlar ne demek? Çıl çıldırmışlar. Ben zaten <laughs> çıldırıyorum işte. Aa, tüm görevleri tamamladım ya. O yüzden bana on elmas veriyor. Ver lan. Yes. Şu an elmasımız yüz otuz bir oldu. Ah, otuz bir. <laughs> Bir espri yaptım ama güzel bir espri. yüz otuz, neyse yüz otuz bir elmasımız oldu. Ve son bir maç, son bir maç atıyoruz. Çünkü üçte üç yapmak istiyorum arka arkaya. Tamam. So Oho, adamın ya adam benden güçlü ya. Neyse inşallah yeneriz. Dualarınızı tut. Dualarınızı tutmayın. Tutun. Oğlum ne diyorsun lan ben? Dua edin de inşallah bu adamı yenerim. Çünkü adam aa yeniyor lan. iki sıfır. Tabii oyuna yeni başlamışlar ya. Yenemiyorlar beni. Bir de oyuna böyle ilk başlıyorsunuz ya.
E o zaman bu oyunu biliyorsunuz, kafa topunu yani. Güç e, işte ezik olsanız bile daha iyi oyunu biliyorsunuz. Mesela ben öyle olduğum için bu adam beni yenemiyordur belki. Bu adam belki oyuna hiç şey yapmadı işte, yüklemedi. Steam'de daha yeni yükledi. Ya, üzülüp durma ya. Üzülüyorsun da tamam, ne yapalım? Karakterin ezik. Ezik değil, pro oynayamıyorsun. Benim karakterime bak, senden daha ezik. Sen oynayamıyorsun. Yoksa yenersin beni. Bu adam ne yapıyor lan? O ne ya? Al kalem bu. Ama kale şey bitti işte. Ya. Hayalimde seni sıfıra yenmek vardı lan. yedi bir. Aha. Aha. Yes. dokuz bir. Abi kolay ya. Bak adam da bir <laughs> konuşamıyorum. Bak. Ya oy. Ona iki yeniyoruz bu arada adamı. Ona iki yeniyorduk, şimdi on bire iki yeniyoruz. Ya üzülüp durma kardeşim, ne yapak ya. Oynamayı bilsen. Öğren de gel deyince dinlemiyor ki bizi. Gerçekten öğrenmen lazım. Ha. Benim karakterim daha güçsüz, seni yeniyorum. Maç bitti. Evet bitti. Maç bitti. Şu an acaba şeyde kaçız? Ya uy, reklam verme ya. Reklam göstermesini istemiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki interneti niye kapatmıyorsun mal diyeceksiniz. Çünkü internet kapatınca da oyundan atıyor. İlla internette olacak yani, anladın? Geç ya. Aa, toplar bitmiş. Acaba ne ödülü verecek? İnşallah elmas verir çünkü biz elmas biriktiriyor. Verse, versen şaşarım zaten. Ama şu yıldız şeyi bitince hep elmas veriyor. üç elmas yani, o iyi. Ve çıkaksana. Ah, hediye vermiş. Ne hediyesi? Sınırsız bilet on beş dakika aktif oldu. O karakterimizin enerjisi bitmiş. Dur doldurak. Tamam. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Dediğim gibi artık yani kafa topunu yeniden sildim, şey yaptım işte. Ama elmasım çok, o iyi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kafa topu yani kafa topu sarıyor, arada atarım işte. Çünkü kafa topu sarıyor yani. O yüzden yani bir haftada bir atar, atarım yani. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptıysanız bay bay.